Dün İçkale'de kırk yedi tane coğrafi işaretli ürünümüz olan e, coğrafi işaretli ürünlerimizi İçkale'de sergiledik. Tek tek ondan sonra da halkımıza sunduk. E, ondan sonra da iki bin beş yüz kişilik e, yöresel yemeklerimizden e, meftune, cimili tatlısı ve e, duvaklı pilavı dağıttık orada. E, aynı şekilde bugün de burada e, depremzede vatandaşlarımızı unutmadık. Konteyner kente geldik. Tüm depremzede vatandaşlarımıza yöresel yemeklerimizden ikramlarda bulunacağız.
Gel canım, gel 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 gel.